Merhaba arkadaşlar, Arıdan Z'ye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Beklenen an geldi ve sağım işlemlerine başlıyoruz arkadaşlar. Köydeki bal akımı en son paylaştığım videoda dediğim üzerine çok güzel geliyor Hayıt'tan. Ve Lütfü abinin arıları burada zehir almadı. Maşallah güzel bal da çekmişler. Ve onları bugün sağacağız. Sağım işlemlerine başlayacağız. Umarım eğlenceli bir video olur. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şu anda saat dokuz civarı, sabah dokuz civarı çalışıyor. Gayet de güzel çalışıyor. Maşallah. İnşallah bugün bize balınızı <laughs> aldırırsınız. Lütfü abim de burada körüğü yakıyor. Lütfü abi, nedir düşüncelerin? Sence bugün iyi bal alır mıyız?
İnşallah.
Vallahi bereketli bereketli inşallah.
İnşallah. Önemli olan.
Abi ne diyorsun ama bu sene İzmir'de bal yok bal yok dediler ama bizim bölge nasıl sence?
Ya boş ver, bizim bölge on numara.
Değil mi?
on numara.
Vallahi zehir almasaydı eğer, benim de burada iyi balım vardı da nasip bu işler ya.
Kısmet ya.
Ya ben de olmuş sen de olmuş fark etmez abi.
Evet.
Ben de olmamış sende oluyor.
Önemli olan Ataköy'ün adını duyurmak ve Ataköy'de arıcılık yapmak.
Evet.
Hani zevkli bir şey yani. İşimiz burada, arımız burada.
Etekleri buradan çektikten sonra Lütfü abinin dükkanına gideceğiz, deposuna daha doğrusu. Depoda sağım yapacağız. Hiç nasıl olsa yakın. Çitaları falan kurmaya gerek kalmadı. Çıtaların, çerçevelerin çoğu yavrulu. Yavrulu olduğu için çok bekletmeyeceğiz. Sağıp geri koyacağız yani. Ç- çekip geri bırakacağız. Bismillah deyip sağımımıza başlıyoruz arkadaşlar. Çok merak ediyorum arıların durumunu. iki üç gün önce baktığımızda gayet iyiydi durum. Lütfü abi sana bir şey söyleyeyim. Bu arılar abi yatıyor. Çalışmıyor şu an.
Ee, adam ihtiyacını gördü. Paralı adam çalışır mı? Çalışmıyor.
Arkadaşlar görüyorsunuz yarıdan fazlasını sırlamış. Maşallah. Bunda açık yavru var. Kasnağımız da oluşum aşamasında ama henüz yavru var. Daha alınmaz.
Al abi al al al.
Tamam.
İlk kovanımızın balını aldık arkadaşlar. İkinci kovana geçiyoruz. Yani ortalama bir bal aldık. Çok kuvvetli bir arı değildi ama gayet güzel sırlamış.
Al abi.
Çok bir bal yok, bunu almıyorum. Açık yavru var.
Tamam.
Komple açık yavru ya.
Al yanındakini al, bırak onu.
İtalyan arısı kovana girer, bizimkiler dışarı çıkıyor. Körüğü basınca.
İtalyanların ka- kadınları da öyle zaten.
Oo maşallah. Yine sekiz dokuz çıta bir arı. Lütfü abi vallahi coşuyorsun.
Arının
Arkadaşlar dalağı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani bizim bizim ırkımız da çöpe atılacak ırk değil be. İtalyanmış, Belfax'mış. Yerli arımız da yere atılacak bir ırk değil yani. Tamam, İtalyan sakinliğiyle meşhur ama bizim arımız da balıyla meşhur. Ham petek atmışsın abi. Ham peteği komple kabartmış.
bak şu hareketleri, şu manzarayı hiçbir yerde göremez.
Arkadaşlar durum bu. Full açık yavru. Hem yavru hem bal. Bu da, bunu da alacağım.
Maşallah balı çakmış da çakmış ya.
Sen şuna bak şimdi. Yastıktaki balı göstereceğim arkadaşlar size. Balları çalmaya devam ediyoruz. Değil mi Lütfü dayı? Biz hırsızız. Oo maşallah. Kar mı yağmış ya bunun içine?
Bu herhalde İtalyan kırığına da benziyor bu arı.
Ya usta.
Hı?
Ben İtalyanım İtalyanı bilmem. Kar yağmış bu kovanın içine.
Hı.
Sen hile yapıyorsun. Arkadaşlar.
Lütfü dayı ben de boğdum be. Arkadaşlar balı görüyorsunuz. Gel gelelim açık yavru var. Alamıyorum. Sadece onda iki kilo kadar bal var o çıtada. Kapalı yavru, bunu alacağım. Arkadaşlar arı sıkı olacak. Gördünüz bak, bu arı sıkı bir arı. Nasıl kabartmış petekleri görüyorsunuz. Sakın fazla petekle çalışmayın. En iyi arı sıkışık olan arıdır. Hiçbir varroa ile bile mücadele eder o arı. İlaç vermeseniz bile. Ama gevşek arı da varroa da olur. Yavru çürüğü de olur. Her şey olur. Şuraya bak.
Maşallah.
Arılarımızın bir kısmını sağdık arkadaşlar. Şimdi depoya gidip sağım işlemlerine başlayacağız. Peteklerden bal alma işlemlerine başlayacağız. Vallahi Lütfü abi ne diyorsun şimdiye kadar arının durumuna?
Vallahi bundan iyisi olamaz ya.
Değil mi?
Bundan iyisi olamaz.
Abi çiç...
Allah bin bereket versin.
Amin. Çiçek balı olduğu için yavruya da açılmış arı.
Evet, komple yavrular.
Evet. Çektiğimiz petekleri Lütfü abinin deposuna getirdik. Makineyi falan hazırladık, kurduk arkadaşlar. Böyle Lütfü abinin yeni aldığı full otomatik sağım makinesi var. Sır teknemiz hazır. Sır teknemizi de yeni aldı. Şeftesini şimdi yapıyoruz.